Evet, herkese merhaba hanımlar beyler. Bir Call of Duty Mobile'dan daha sevgi ve saygılarla. Hadi bakalım, nerede kalmıştık? Uzun süredir YouTube'a video çekmiyordum. Aa, platform var. Platforma atlayalım. Nerede platform? Çabuk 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 göster bana. Gördüm. Oo, sanırım yetişemeyeceğim platforma diyecektim. Abi bana şey ver ya. Bu olmaz, bu olmaz. Ah, şöyle ICR'yi alalım. Biri daha burada. Şurada gördüm. Çabuk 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 çabuk. Haydi haydi. Birini daha yatırdık. Mermi kalmadı. Biri daha gitti. Şu benim adam. Hop, mermi miydi o? Şuradan adrenalimizi basalım. Hala adamlar var burada. O ne yapmaya çalıştı? Ben hala çözemedim benim adamı. Yani amacı neydi? Hop, gördüm.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Maalesef beceremedim. Beceremedin. Ben yanlışlıkla takımlıya girmişim. Arkadaşlar. Adamım yukarıda. Neyse. Madem yanlışlıkla girdik bari. Tek bırakmayalım adamı. Ölmesin sonra. Çok güzel bir başlangıç yaptık. 4 kill'le çıktık. 2 kill de kaçırdım maalesef. Tekrar yerimize gidelim.
Terminal is almost ready.
Hop, nerede bu? Oo, %2. Atla atla.
The safe zone is collapsing.
Çok riskli.
Skill chip ready for upgrade.
Şuradan yanlışlıkla girdik bari. Ne yapalım? Arkadaşlar bu arada ben her gün Twitch'te canlı yayındayım. Uzun süredir video atmıyordum. Şurada bir kırmızı patlama oldu. Bu, ha gerçi bizim adam yaptı bunu. Sadece YouTube'a video yükleyemiyordum. Ama her gün çok güzel maçlar yapıyoruz Twitch'te canlı yayında. Hatta en son yaptığım bir maçı bulamadım. Dörtlü squad maçında 24 kill ile birinci olmuştum. Artı tek gidersen olacağı oydu zaten. Yapacak bir şey yok.
Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully.
Hatta bir de dörtlü squad maçlarımız oluyor takımlar halinde. Gerçekten çok keyifli maçlar oluyor bunlar. Özellikle söyleyeyim onu.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Şimdi o beni gördü mü acaba? Aha, havacı. Yüksek bir ihtimal görmedi. Evet. 39 saniyemiz var. Hop, gördüm. Artik RT alırım. Asla yok demem RT'ye. Şöyle buçuk dürbünümüzü atalım.
Evet, nerede kalmıştık? Bir dörtlü squad maçımız vardı. Hatta orada 49 kile kadar ulaştık. Fakat o videoları paylaşamadım maalesef. Çünkü bulamadım. Ne yaptıysam yok, o videoları bulamadım. O yüzden paylaşamadım. Çok efsane maçlar çıktı. Sizin de izlerken keyif alacağınızı umduğum maçlardı hatta. Ama maalesef. Maximus 714. Bu bottu sanırım. Bu nick'i bir yerden çünkü hatırlıyorum ben gene. Şöyle. Bakın ben bu adamı biraz önce ölümden kurtardım. Hala ayrı takılıyor. Hala ayrı takılıyor. Normalde One Man Squad girecektim. Yanlışlıkla takımlı girmişim. O da ikili takımlı zaten girmişim. Adam öldü, kaldırdım, hala akıllanmadı herif ya. Şurada birini daha gördüm.
Airdrop has been delivered.
Evet. Bunlar da One Man ikili bir takımdı. Onların da icabına baktık. Hop, biri daha gidiyor. Güzel. Bunun ekibi ölmüş sanırım. Bu anında öldü. Şunun elindeki silah buzlu Arctic miydi? Hızlıca bir bakmam lazım. Elindeki silah dikkatimi çekti. Şöyle bir bakalım. Evet. Aradığım, gördüğünüz gibi şu an çantamda aradığım buydu. Bu skin'i bir türlü bulamadım. Çok aradım ama bulamadım. Bazen böyle millette görüyorum. Nereden aldılar, ne yaptılar, nasıl çıkarttılar. Yok, ben bulamıyorum. Yok yani. Şuradan adrenalinimizi basalım. Hızlı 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 bir anda. Çık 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 çık. Gaza da çok yemeden. Çabuk çabuk çabuk. Oo! Bu ne? Of. O neydi öyle ya? Hiç ummadığım anda. Oba, hadi bakalım. Bizim adam da çoktan şey yapmış yani.
Abi bunlar nedir böyle ya? Hop, biri daha var. Hemen şuradan kendi kişiselleştirdiğim silahımı alacağım. Aha, şeyi açamıyorum. Şunu almam lazım. Çabuk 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 çabuk, hemen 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 hemen. Bas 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 bas. Allah'tan bu gaz çok etkili bir gaz değil.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle işaret gördüm.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Biri gözcü attı buraya. Ayak izi yok ama şu an. Sağlık çantalarım onlar. Oo, hiç affetmem, alırım. Adrenaline ihtiyacım var çünkü. Tabii her sağlık çantasından adrenalin çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece yelek ve şey çıktı. Bak bunda da aynı şekil.
The safe zone is collapsing.
Ya şuraya 4 tane sağlık çantası. Bak hala çıkmadı. Bu ne abi? Ne yapıyor ya bu adam? Vallahi ben bu adamdan bir cacık anlamadım. Bu nasıl bir ortak, nasıl bir partner? Adam benim sayemde hayata tutundu. Yani şahsen ben böyle bir adam bulsam yanından ayrılmam. Bak şu an çatışıyor biriyle. Bakıyorum haritadan. Tamam, ateş ediyor. Öldüremedi ama kimseyi. Hala ateş ediyor. Neyse bir gideyim yanına bari bakayım. Hala ateş ediyor ve hala öldüremedi. Şuraya da drop düşmüş. Oraya gideceğim hızlı bir şekilde. Bu nereye sıkıyor ben onu merak ettim. Ah, adam şuradan bir yerden bana sıktı. Evet gördüm.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Ucuz yırttık. Şöyle biraz mermi al. Aa, şurada biri sağlık mı basmış? O adrenalin. Abi bayılırım. Şuradaki hedefi de gördüm. Aa, ölmedi. Abi gaz da geldi ya. Şu gaz da var ya, zamanlaması mükemmel. Harbiden mükemmel bir zamanlaması var. Tam adamla çatışacağım. Eve saklandı.
Andy. Biri benim kilimi aldı. Seni buna pişman edeceğim. Seni buna pişman edeceğim. Anim tek.
Watch out. Zombies incoming.
Biri de zombi attı. Nereden geliyor zombi? Adam orada. Tamam, gördüm adamı. Şimdi bana sıkamadı. İyi de oldu sıkamadı. Aa, ölsene ya. Abi hiç mi mermi denk gelmez?
Down to the last five.
Yok artık. Şaka gibi. Hemen şuradan kişiselleştirdiğim silahı alacağım. Ve mermim de kalmadı arkadaşlar. Şaka maka bir yana. Biraz mermi toplamam lazım. Dediğim an mermiyi bulduk. Güzel. Şuradan da mermimizi alalım. Evet.
Watch out.
Ben burada birini öldürdüydüm ya. Sen miydin o? Yok, senin mermini aldım ben zaten. Vallahi hatırlamıyorum. Şurada fena çatışma var. Hemen oraya gidelim. Son 4 kişi. Bunlardan 2 kişi biziz zaten. 2 kişi de karşı taraf. Şurada birini mi gördüm ben? Yok. Adam burada. Evet, son bir kişi kaldı. Onun da yerini biliyorum. Şurada bir yerdeydi. Tabii ölmez de sağ kalırsak. Arkadaşlar, her akşam ben Twitch'te canlı yayındayım. Saat 9-10 gibi açıyoruz. Gece 2'ye 3'e kadar, bazen de sabaha kadar <laughs> güzel güzel maçlarımız oluyor. Rank yapıyoruz. Vaktiniz olursa buyurun gelin derim. Çayınızı kahvenizi alın. Keyifli bir şekilde maçlarımızı seyredin. <clears throat> Sohbetimiz, muhabbetimiz çok güzel ve adam kendini belli etti. Çok güzel. Neredesin sen? Ulan bu kimle çatışıyor? Ha, şurada. Tamam. Hop. Hop. Aha, mermi bitti. Kötü oldu. O beni gördü. Aha, ölmedi. Ha, bu arkadaşını çağırdı. Şimdi anladım ben. Tamam. Ve 21 kille bu maçı bitirdik çok şükür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın. Bu arada dediğim gibi Twitch'e davetlisiniz. Lütfen gelin. Çok güzel maçlarımız var. Hep birlikte eğlenelim. Sağlıcakla kalın.